Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. MEB Matematik Dersi 1. Dönem 1. Yazılı için örnek soruları yayınladı. Sizlere bu videoda bu yazılı sorularını çözeceğim. İlk sorumuzda 4 tane adım vermiş. Bu adımları tek tek gerçekleştirmemizi istiyor. Aşağıdaki adımları takip ederek verilen soruları cevaplayınız. Verilen adımları sırasıyla uygulayınız. Sevgili öğrenciler, her adım için ayrı bir puan alacağız. Öncelikle birinci adımı uygulayalım. Cetvel kullanarak 3 santim uzunluğunda bir KL doğru parçası çiziniz. Cetvelimi yerleştirip 3 santimetre uzunluğundaki doğru parçamı çizdim. Burada bu 3 santimi çok dikkatli alın çocuklar. Sıfırdan başlamanız önemli. Doğru parçası neydi? İki ucundan kapalı şekilde. Dolayısıyla şu uçlarını şu şekilde kapalı olarak gösterelim. İkinci adımda pergelinizi 3 santimetre açarak pergelin sivri ucunu K noktasına yerleştiriniz ve bir çember çiziniz demiş. 3 santimetreyi pergelle işaretledim. Pergelimin sivri ucunu da K noktasına yerleştiriyorum. Şimdi buradan çemberimi çizeceğim. Bunun için K noktasına sivri ucu yerleştirdikten sonra çemberi bu şekilde döndürmem yeterli olacak. Çemberimi çizdim. Üçüncü adımda gönye ya da açı ölçer kullanarak K noktasından geçen ve KL doğru parçasına dik olan bir doğru çiziniz. K noktasından geçen dediği için açı ölçerimin tam orta noktasını K'ye koyuyorum ve dik olmasını istediği için 90 dereceyi işaretliyorum. Şimdi bunu birleştireceğim. Sevgili öğrenciler, doğru dediği için doğrunun iki ucunda ok olur. Bunu da belirtmeniz gerekiyor. Doğru parçasının iki ucu kapalı olur. Bunları özellikle belirtin çünkü bunların hepsi ayrı puan. Dördüncü adım, çizdiğiniz doğrunun çemberi kestiği noktaları A ve B olarak isimlendiriniz. Çemberi kestiği noktalar neresi? Burası ve burası. Şimdi bunları A ve B olarak isimlendiriyoruz. Sorumuzun A seçeneğini tamamlamış olduk. En sonunda bu şekilde görünmesi gerekiyor. B seçeneğine bakalım. Çizim sonunda oluşan AB doğru parçasının çemberi elemanlarından hangisi olduğunu belirtiniz. Şimdi burada biz AB doğrusunu çizdik ama bize AB doğru parçasını diyor. AB doğru parçası neresi oluyor sevgili öğrenciler? Şu kısım. Yani şuradan başlayıp şuraya kadar giden kısım AB doğru parçası oluyor. Çemberin elemanlarından hangisi olduğunu belirtiniz ve santimetre cinsinden uzunluğunu sembolle gösteriniz. Burası çemberin çapıdır. Bu çap. Burası ise yarıçap. Bize şu kısmı soruyor. Bu çapıdır. Peki çap nedir? Çap yarıçapın iki katı oluyor. Yarıçapımız 3 ise çap ne olacak? Bunun iki katı olacak. Yapalım. AB Doğru parçası çaptır. Yarıçap 3 santimetre, çap 3 çarpı 2 6 santimetre. Yarıçap R ile gösterilir. Küçük r ile. Çap ise büyük R harfiyle gösterilir. Bu durumda ne yapacağım? R eşittir 6 santimetre yaparsam sembolle göstermiş olurum. Sevgili öğrenciler, ikinci soruya geldik. Aşağıda AB ve CD doğruları her noktada eşit uzaklıkta olacak şekilde çizilmiştir. Doğrularımızı inceleyelim. AB doğrusu ve CD doğrusu birbirine paralel şekilde duruyor. A seçeneği. AB ve CD doğrularının birbirine göre durumlarını belirtiniz ve sembolle ifade ediniz. Bunlar birbirine paralel şekilde duruyor demiştim. Bunu şimdi sembolle ifade edelim. Buraya yazdım A, B ve CD doğruları birbirine paraleldir diye. İşte bunu sembolle gösterelim. AB paraleldir CD yapacağız. Bu paralellik sembolü. AB ve CD doğrularının birbirine göre durumlarına günlük hayattan bir örnek veriniz. Bir tane örnek vermemizi istiyor. Örneğin defterimizin çizgileri alt alta birbirine paraleldir. Bunu örnek olarak verebiliriz. Tren raylarını örnek olarak verebiliriz. Yaya geçidindeki çizgileri örnek olarak verebiliriz. Bunu da yazdık. İkinci soruyu bu şekilde tamamlamış olduk. Sevgili öğrenciler, üçüncü sorumuz bir açı sorusu. Aşağıda ABC ve KLM açıları verilmiştir. Buna göre bu açıları ölçmek için kullanmamız gereken uygun aracın adını yazınız. Sevgili öğrenciler, biz açıları bu araçla ölçüyoruz. Bu aracın adı açı ölçerdir. Aracın üzerinde açıların dereceleri belirtilmiş. Açı ölçer diye yazdım. Bu aracı kullanarak A, B, C ve K, L, M açılarını ölçünüz ve açı ölçülerini sembolle gösteriniz demiş. Biz açıları ölçerken açı ölçeri açının köşesine yerleştiriyoruz. Şimdi burada köşeleri şu şekilde işaretleyelim. Açı ölçerimi bu köşelere yerleştireceğim şimdi. Yerleştirdim. Tam orta noktası köşeye denk gelecek ve sıfır noktası da okla gösterilen kola gelecek. Bu şekilde yerleştirdiğimde açımı tam olarak doğru ölçerim. Baktığım zaman derece bize ne gösteriyor? 50 ve 130'u gösteriyor. Sevgili öğrenciler, bu bir dar açı. Kollar birbirine yakın olduğu için bu açının ölçüsü 50 derecedir. Bu açı için de gene köşeye yerleştirdim tam orta noktasını.
Burayı sıfıra yerleştirdim. Sıfıra ayarladım. Ve diğer kol nereye gösteriyor? 70 ve 110. Bu bir geniş açı. Dolayısıyla 110 derecedir. Bu aracı kullanarak ABC ve KLM açılarını ölçünüz ve açı ölçülerini sembolle gösterin. Şimdi sembolle gösterelim. Dereceyi gösterirken biz mutlaka şu üstte şöyle küçük bir yuvarlak yapıyoruz. Bu derece sembolüdür sevgili öğrenciler. Açı işareti de şu ABC açısı. Matematiksel gösterimi bu şekilde. Bu açıyı bu şekilde göstermiş oldum. Şimdi diğerine gelelim. Bu da KLM açımızdı. Buna da bu şekilde yapıp derecesini yazıyorum. B şıkkı da bu şekilde olmuş oldu. Ölçtüğünüz bu iki açıyı çeşitlerine göre sınıflandırınız. Sevgili öğrenciler, 50 derece çizerken de söyledim. Bir dar açı. Çünkü kollar zaten birbirine yakın gözüküyor şekil üzerinde de. Zaten 90 dereceden küçükse ne oluyordu? Dar açı oluyordu. Buradaki açımızın kolları açıktı. Ve 110 derece, 110 derece 90 dereceden büyük olduğu için bu da bir geniş açıdır. Bunu da bu şekilde belirttim. MABC 50 derece dar açı, MKLM 110 derece geniş açı diye yazdım. Bu şekilde üçüncü soruyu tamamlamış olduk. Dördüncü sorumuz gene bir açı sorusu. Sevgili öğrenciler, bu şekli açılar konusunda çok sık göreceksiniz. Şeklin üzerinde ters açılar var, ters açılar var ve birbirine komşu açılar var. Sorumuz mutlaka bununla alakalıdır. Şimdi soruyu okuyalım. Aşağıda birbirine paralel AB ve CD doğruları, bunları kesen KL doğrusu verilmiştir. KRB açısının ölçüsü 125 derecedir. LTD açısının ölçüsü ise 55 derecedir. KRB açısı ile ters olan açının ölçüsünü sembolle gösteriniz. Şimdi ters açılar birbirine eşittir. Önce bunu yazalım. Burada KRB açısı ile ters olan açılar ARL açısıdır. ARL şurası terstir.
Buraya işaretledim ve ters açılar eşittir diye yazdım. Sevgili öğrenciler, biz açıları isimlendirilirken A, R, T diye okuyabilirim. T, R, A diye de okuyabilirim. Siz değerlendirmede bu şekilde yazsanız da puan alırsınız, bu şekilde yazsanız da puan alırsınız. Fakat şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Burada bir T var ama şurası da açıyı uzatmış. A, R, L de diyebilirim. L, R, A da diyebilirim. Bunların hepsini belirtebiliriz. Ama burada bilmemiz gereken nokta bu açıya ters olan açı şurası ve bu 125 derece olduğu için ve ters açılar eşit olduğu için burası da 125 derece olur. Sevgili öğrenciler, bunları tek tek yazdım. Sadece bir tanesini yazsanız da puan alırsınız. Buradaki harfleri ve açının kollarını iyi görmek gerekiyor. Bakın bu açının kollarından bir tanesi burada, diğeri şurada. Fakat burada bir çizgi olduğu için kolumun bir tanesi burada, şuradaki şeyi de kolu da burada kısaltabilirim. O yüzden ART oluyor, ARL oluyor, LRA oluyor, TRA oluyor. Yani aslında hepsi aynı şeyi gösteriyor. Ve eşit olduğu için derecesi 125 derece olur. B seçeneği LTD açısına, LTD açısına komşu bütünler olan bir açının ölçüsünü sembolle gösteriniz. Bütünler açılarının ölçülerinin toplamı 180 derece olur. Dolayısıyla buradan yola çıkarak sorumuzu cevaplayalım. Siz değerlendirmede yazarken gene harfleri dikkatli bir şekilde yazmanız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde isimlendirmeniz gerekiyor. Şimdi bu açıya komşu bütünler olan açımız şurası ve burasıdır. Çünkü bu çizgi bir doğru oluşturuyor ve doğru açının üzerindeki şu şekildeki kesilmiş olan çizgiyle ayrılan açılar birbirini 180 derecede tamamlıyor. Şu şekilde. Bu bizim doğru çizgimiz. Bu 180 dereceydi ya, doğru açı olduğu için bu şekilde olduğunda bu iki açı birbirine komşu olan açılar ve birbirlerini bütünlerler. Yani toplamları 180 derece olur. Dolayısıyla şurası ve şurası birbirlerini 180 derecede tamamlıyor. Bizim göstereceğimiz açılar bu ikisi olmalı. Fakat burada bir sürü harf ve Sembolle gösterme olduğu için, harflerin isimleri farklı farklı olduğu için gösterirken çok fazla açı yazabiliriz. Ama aslında hepsi aynı açı. Dolayısıyla burada şurası L, T, C, L, T, C ve D, D, T, K bu açıyı bütünleyen açılar. Şimdi bunu yazalım. Öncelikle 180 dereceden 55 dereceyi çıkaralım ki açının ölçüsünü hesaplamış olalım. 7'den 5 çıktı 2, 125 derece. Komşu bütünler açının ölçüsü 125 derece. Şimdi bunu gösterelim. MCTL açısı eşittir 125 derece. MDDK açısı eşittir 125 derece. Şu iki tanesini gösterdim. C seçeneğinde KRB açısına eş olan açılardan bir tanesini yazınız demiş. Zaten ters açılar eşittir diye biz burada sorumuzu zaten cevaplamış olduk. Ama buraya da yazalım. Bunlardan herhangi birini yazarsak gene puan alacağız. Bunu da tekrar bu şekilde belirtmiş. İkinci sorumuzda 5 doğrunun ardışık kesişimi sonucu oluşan kapalı şekil aşağıda verilmiş. Sevgili öğrenciler, baktığımız zaman 5 tane doğrumuz birbirini kesiyor ve ortada bir kapalı şekil oluşmuş. Bu doğruların kesişmesiyle oluşan kapalı şekle ne ad verilir? Bu bir kapalı şekil ve doğruların kesişmesiyle oluşuyor. Bu bir çokgendir. Çokgenin tanımına baktığımız zaman en az 3 tane doğrunun kesişmesiyle oluşan şekil diyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 doğrumuz var. Kesişmesiyle oluşan şekil nedir? Bir çokgendir. 1, 2, 3, 4, 5 tane doğru olduğu için ve 5 kenar olduğu için dolayısıyla aynı zamanda bir beşgendir. Buraya çokgen ya da beşgen yazarız. Bir çokgeni oluşturmak için en az kaç tane doğrunun kesişmesi gerekir? Az önce söyledim. En az 3 tane doğrunun kesişmesi gerekiyor. Üçgen bir çokgendir. Bunun dışında daha farklı çokgen olamaz. İki doğru kesiştiğinde zaten kapalı bir şekil oluşmadığı için en az 3 doğru olması gerekiyor. En az 3 doğrunun kesişmesi gerekir diye yazdım. Aşağıda çizim alanında verilen altıgen üzerindeki A ve E noktalarından geçen bir doğru çiziniz. Oluşan çokgen çeşitlerini belirtiniz. A ve E noktalarımız A, A ve E. Çizelim. Çizdim.
Baktığımızda hemen burada bir üçgen oluştuğunu görüyorsunuz. 1, 2, 3 kenarlı üçgen. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada da bir beşgen oluştu. Üçgen ve beşgen diye yazıyorum.
Altıncı sorumuzda aşağıda A, B, C, D, E, F ve K, L, M, N, O, P altıgenleri verilmiş. Altıgenarlı şekillerimiz. Verilen altıgenlerden hangisi düzgün çokgendir? Nedenleriyle açıklayınız. Bu iki şekilde çokgen. Kapalı ve doğruların kesişmesiyle oluşmuşlar. Fakat düzgün çokgenlerde hem kenar uzunlukları hem de açılar eşit olmalı.
Dolayısıyla düzgün çokgenimiz buradaki A, B, C, D, E, F çokgeni olur.
A, B, C, D, E, F altıgeni düzgün çokgendir.
Çünkü tüm kenarlar eşit ve tüm açılar eşit. Bu şekilde yazmamız yeterli olacak. A, B, C, D, E, F altıgeninde A ve D köşelerini birleştiren doğru parçasını şekil üzerinde çiziniz. Bu doğru parçası çokgenin hangi temel elemanıdır? Sevgili öğrenciler, çokgenlerde iki tane köşeyi birleştiren çizgiler neydi? Köşegendi. Dolayısıyla bunları birleştirdiğim zaman burada bir köşegen çizmiş olurum. Çizimden sonra köşegen diye yazmam gerekir. Köşegen.
Sevgili öğrenciler, umarım yazılı hepiniz için çok iyi geçecek. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.